Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kas geliştirme oyunu oynuyoruz. Tabii ki de ben videodan önce bayağı oynadım. O yüzden en başı şey yapmak için nereye Beste?
Yapacağım.
Nasıl geçiyor? Senin kasın daha sıfır. Bak. Yuh.
Öldüm.
Kardeşim bana dalma, seni döverim bak. Lan nasıl dövüyorsun? Benim canım kasım 2117. Seni öldürürüm lan. Arkadaşlar söylediğim gibi oynamıştım. En baştan göstermek için de tabii ki de küçülüyoruz.
Evet.
Şimdi şöyle kas çalışıyoruz. Bana vurma. Ben seni dövmezsem. Şimdi kutu açalım 400 Games'lik. Açayım mı? Açmıyorum kardeşim. Hayır, açmıyorum. Açamam. Ya da böyle devam edelim. Şimdi geliyorsunuz, kas geliştiriyorsunuz. Ya niye bir rahat vermiyorsunuz kardeşim siz? Arkadaşlar vallahi hiç şey yapmıyoruz. Geçemiyoruz. Neden acaba? Çünkü adamlar bizi öldürüp öldürüp duruyor. Oo, oo, ne yapıyor? Hadi kas kardeşim, kas kas. Beste ne yapıyorsun? Seni döven adamın yanında duruyorsun. Oo, baksana ne yapıyor?
Burnumdan nefes çıkmıyor.
Rrr, arr, arr, çalışıyorum ben çok güzel. Hop yeah. Hadi şimdi arkadaşlar. Adamlara bakın, güçsüz güçsüz kalmışlar ya.
Aa şimdi. Aa ne oldu, ben öldüm.
Ben de. Neyse koşu bandına gidecektim.
Benim şey ne oldu? Adamlara ne oluyor? Nasıl şey yapıyorlar? Kesiyorlar.
Küçük mü?
Yok. Şimdi tabii ki de arkadaşlar şöyle adamı öldürdüm. Ya yo diye bir vurdum.
Arkadaşlar ben de
Ama bu adam beni öldürdü.
saklanacak yer bulmaya çalışıyorum.
Ama adamlar nasıl öldürüyor benden küçükler? Normal küçük adam değil ha. Normal bildiğin adam. Binlik falan arkadaşlar. Hopley, seni döveceğim lan. Ya dokunmuyorum zaten kardeşim. Şimdi şunu açacağım. Şimdi arkadaşlar oo ne çıkartıyor bakın. Oh yes. Çok iyi veriyor bu. Kas kardeşim, kas kas. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi kasıyoruz. Beste yanıma gel, sen de kas. Hadi.
Ben de
Oradan çıkamıyor kardeşim. Kardeş.
Yo, ben küçücük kaldım.
Çalışacaksın daha Beste. Lan bir mi daha? Kası bir arkadaşlar. Nasıl? Ne oluyor kardeşim buna? Kasını çok yüksek yapabiliyor musun? Ne haber Beste Hanım?
Ben seni dövebilir miyim?
Dövemezsin. Döv lan.
Hı. Ya sen vurma ya.
Neden ya
Lan adama bak. Kime sataşıyor? Gel lan buraya. Eşek sıpası. Gel lan buraya.
Ben çalışıyorum.
Koca adam. Gel. Kaçma benden, kaçma. Seni keseceğim lan. Böyle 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 çıktı. Vuramadım ya. Gel dedim. Sen bittin. Sen bittin. Hiç kusura bakma. Gel buraya lan. Gel lan buraya. Neredesin lan? Takla. Ya bir vurdum. Hah böyle işte öldürsün. Küçük adam ne yapıyorsun?
Benim o.
He sen misin? Kas çalış kas.
Neyse. Senin için gelmiyor.
Bak ben ne açacağım. 400'lük Games kutusu açtım. 400'lük Games kutusu. Ya kardeşim ama sen az önceki misin? Bu sefer sana sataşmayacağım. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yapıyor? Geliyor hücumumuzu alıyor. Sen de hücumunu aldın, tamam. Sen de al.
Efe, ya şaka değil mi dövüşe?
Hayır. Katılma, öldürürler seni orada. Herkes hücumunu aldı benden. Yani hedefini geri aldı. Vur, ben onlara vurdum. Onlar da beni aldı. Ne yapıyorsunuz siz lan? Sizi öldürürüm bak çocuklar.
Dan dan dan.
Bir rabbit gerek. Ah ne yapıyorsun?
Efe niye dan da dan dedin diye sana size öldüreyim çocuklar dedin ya.
Da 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 dan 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 da dan.
Hani yapmaya çalıştım.
Güzel oldu.
Dan dan.
Arkadaşlar şimdi ben bunların kasını ağlatacağım. Ağlatamadım. Ya kocaman adam benimki ya. Kendimi... Oha! Yuh, nereden biliyorsun önünde olduğumu? Al ölürsün böyle. Yürüyemiyorum ha. Gel lan buraya. Işık sıpası. Aa bir şey diyeceğim ama ya.
Oha ya.
Kaldırıyorum bebeğim. Haydi şimdi güzel olayım. Hadi şimdi kaslı kaslı bebeğim. Haydi şimdi
Ben burada rahat çekeceğim arkadaşlar. Ben burada rahat olacağım.
Öldürme beni.
Sen de Beste buraya gel bence. Geliyordun ya ilk başta hani.
Gelmiyorum artık.
O zaman o baktı. Yani oyun donmuştu falan. Oh yeah, çalış kardeş çalış. Arkadaşlar böyle bayağı bir çalışacağız. Başka şey yok. Allah çalış çalış bitmiyor. Oyun zor.
Aynen.
Arkada çalışan da var. Oo. Güneş çıkıyor ya hem kaldırdığımda hem indirdiğimde. Vallahi iyi. İyi de veriyor yani. Oo, 7 games veriyor. Şu anda en fazla 7 games gördüm. Hadi bakalım. İstek. Yes dedim ben, sen no de. Ya niye ya? Ama ya. Öldüm.
Ben de ne oldu dedim ya bir anda içimden.
Kardeşim ağırlığım küçücük ya. Ağırlığım mikrop kadar. Bana güçlü ağırlıklar verin. Ben şimdi seni ne yapayım? Ne yapayım seni? Lan adam geliyor bir orada öldürüyor bir burada öldürüyor. Kaç abicim oraya kaç.
Ben gözüm kapalı
Kaç kaç şuraya kaç kaç kaç.
Gözüm kapalı
Gel kaç kaç buraya kaç buraya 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 kaç kaç gelmeden adam. Geliyor adam geliyor bir tane adam geliyor. Kaç kaç kaç.
Oh be. Koşu yapmam lazım benim. Ama ilk önce biraz tabii ki de kas geliştirelim.
Mesela ben ne
Hadi. Kaç olmuşum? 2 mi? 107 olmuşum. İyi. Bir tane şey aç. Kutu aç. Yine iki tane. Tamam. Aç.
O kırmızı ışık seçiyorum.
Sen bana bak bakalım. Bekle dur. Güneş.
Ben kırmızı ışık.
Benimki daha iyisi ama. Daha iyi veren.
Benimki de kırmızı. Benimki de güneş ama.
Ben kalmıştım. Reset çekiyorum. Biraz da hız çalışalım. Du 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 du. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
2, 1, 0.
Kaçıncı oldum?
Evet.
Kaçıncı oldum? Ne o çıkarabilir? Bu ne? Allah Allah. Beste bence öyle çok ses yapma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle geliştik. Niye karanlığım ben? Şuraya geçelim. Böyle geliştik. Oyunumuz böyle. Gördüğünüz gibi. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.